Kabul etmedikleri konu cehennem, inkar edenlere tam bir sunuşla, bütün şiddetiyle, bütün ihtişamıyla cehennem sunuluyor. Ki onlar beni zikretme konusunda gözleri bir perde içindeydi. Kur'an'ı dinlemeye katlanamazlardı. Kur'an'ı duydun mu? Aman şu kapat şu televizyonu.
Evet.
Bir yerde birisi İslam'dan, Kur'an'dan bahsediyor, aman aman kapat. Hurafe olduğunda, ooo diyor, ne kadar güzel ya diyor. Bak Kur'an'ı dinlemeye katlanamazlardı diyor. Hurafeyi dinlemeye katlanamazlar demiyor ayet. Şimdi mesela bağnazlar hurafe anlatıyor. Adamlar, binlerce adam yutkunarak büyük bir heyecandan dinliyor. Ama Kur'an anlatıldığında, Kur'an'ın yeterli anlatıldığında adam buna tahammül ediyor, bu dinsiz ya diyor. Duydun mu diyor, Kur'an'ın yeterliğinden bahsediyor diyor. Haşa ya diyor, bunun dini imana gitmiş diyor.
Yaygaralar koparın diyor Kur'an okunduğunda.
Evet. İnkar edenler beni bırakıp kullarımı veliler edindiklerimi sandılar. Adam diyor ki veli zaten diyor. Kul bir insan, veli. Kur'an'a uyuyor. Yok diyor, ben falanca veliye uyarım diyor. O falanca velinin, yani falanca veli alim olan anlattıkları başka diyor. Sen Kur'an yeter diyorsun ama böyle bir şey yok. Ben veli olan kişiye uyarım diyor. Ayette diyor bak, inkar edenler beni bırakıp kullarımı veliler mi edindiklerini sandılar. Beni bırakıp dedi yani Kur'an. Kur'an'ı bırakıp kullarımı, yani işte falanca müceddit, müçtehit dediği adamları veli ediniyor. Allah böyle diyor diyorsun, Kur'an'da olsun diyor, alim de böyle diyor diyor. Ya Kur'an Allah'ın hükmü diyorsun, burada açık Allah'ın hükmü var, yok diyor. Velinin dediği önemlidir diyor. Bak ayette diyor ki kullarımı beni bırakıp kullarımı veliler edindiklerimi sandılar diyor. Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekte güzel iş yapmakta sanıyorlar. Mesela misvaklanıyor, cübbeyi güzelce böyle yavaş yavaş giyiyor, sarığını takıyor. Ona baksan o çok doğru yolda. Diğerlerini kafir zannediyor. Bak ayette diyor ki, inkar edenler beni bırak kullarımı velileri edindiklerimi sandılar. Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken, çaba ama bayağı bir çaba yapıyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, bayağı bir uğraşıyor. Yani uğraşıyor değil mi de emek veriyor yani İslam'a. Allah affetsin. Çabaları boşa gitti diyor ama Allah. Çünkü Kur'an'a uymuyor. Kendilerini gerçekten güzel iş yapmakta sanıyorlar diyor. Yani fırkayı naciye kurtulan insan, evliya, veli falan çok doğru yolda zannediyor. Falan demeyeyim, Allah affetsin.
İşte inkar etmelere, yani Kur'an'ın yeterli olduğunu kabul etmemeleri, ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu edinmelerinden dolayı onların cezası cehennemdir. Çünkü Allah'ın peygamberi ne diyor? Kur'an yeterlidir diyor. Kur'an ne diyor? Kur'an yeterlidir diyor. Alay ediyor adam. Diyor ki ben hadiste duydum diyor. Bir kişi koltuğuna oturmuş. Kur'an yeterlidir diyecek diyor. Hadis bu. Bak Kur'an yeterli diyecek. Siz diyor onu diyen kişiyi öldürün. Onu dinleyenleri de öldürün diyor. Bak görüyor musun şeytan nasıl tedbir almış? Nasıl sağlama bağlıyor. Ya Kur'an yeterlidir diyenleri öldürün diyor özetle. Adamlar diyor ya diyor, 1400 seneden beri sizin kadar akıllı adam çıkmadı mı diyor. Çıkmış ama öldürmüşler adamlar işte. <laughs> Çıkmaz olur mu? Öldürün diyor yani.